Oğlum intro falan yapmışlar. Ne oluyor lan burada? Osurgan otu farklı işleri yapıyor. Ne yapmış böyle?
Oğlum rankta öyle kasılır mı Poç 2 atlayarak? Saçmalığa bak. Kardeşim Burayı çözdük.
Ne? Ne diyor orada?
Ben de anlamadım.
Saçmalığa bak.
<laughs> Sen Fatih sesi.
Burayı çözdük artık. Burası bizim evimiz.
Abi burası da bizim evimiz.
Ha o yüzden yerdesin değil mi?
Ya.
Ya.
Çocuk da ukala her şeye cevap veriyor. Bildiğin Burak abi yapmışlar abi. Tipe bakar mısın? O değil mi? Ulan şaka maka Burak bizim videoyu paylaştı ya, yorum attı ya, gel aradı ya.
Ya başta.
Bak aynı cosplay'i yapıyorum şimdi hala. Bekle. Bekleyin arkadaşlar, yakında Drake'i de getireceğiz.
Oğlum bu çok çaresiz ya.
Rahat olun.
Çaresiz. İçimdeki çocuk bir günah.
Bu Doğum gerçekten canı sıkkın. Bunu kapalıyız.
Seni hala.
Aha. Öldü. Hadi bakayım. Arkadaşlar.
Ne yapıyor bu?
Güzel bir killi. La, bir dakika benim canım niye gidiyor?
Ne yapıyor bu?
Lan kalan iki diyor. Ay, ay, ay. Az daha maçı veriyor.
Ana!
Oyunun bittiğini sandım ya.
Ya senin ben Allah belanı ver.
Burada tahminleri alabilir miyim Canan olacak? Ben diyorum ki Runik güç kesin kafasına bir bomba gelecek. Başka bir tahmin olamaz. Kadir sen daha çok seversin Cihan'ı. Yakınlığınız da var ekstra.
Abi yukarıdan şöyle bir araç gelip belki...
<laughs> Yok artık.
Yok
Yok artık. Araçla gel bekle. Abi bu çocuk düşüp ölecek diyenler var. O da olabilir.
Ölüyorum.
Yapma yapma yapma.
Şimdi 360. Allah.
Salak yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Aga be.
Yapıyor. Loot yapıyor. Oturdu loot yapıyor ama yiyeceğim. Lan be.
Bu adam nereden geldi? Nasıl düştü bu adam buraya?
Şuna bakar mısın? Vallahi hiç umurumda değil.
Bu ne oğlum buraya niye bir mimari çalışma yapılmış? Fırlat yap at kafasına.
Ne yapıyorsun dostum?
Ha bak.
Atamaz ki galiba. Altına atabiliyor mu? Biraz geri gelecek, atamayacak gene. Atamaz. O ne yapar bu orada?
Kendini hapsetmiş. Akıl topağına bak lan.
<laughs> Ya dalga geçmeyin Cihan.
Adam içinde bak takım bir şey oldu, gördün mü? Ne oldu öyle?
Oynuyor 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 Furkan.
Oğlum bu ne, takımda ayakta kalan video bitiyor mu?
Abi aynen.
Bot mu vuruyor arkada?
Ben ölüyorum.
Evet.
Ersin de ölüyor.
Bana bak bana bak. Sen oğlum senin canın iyi.
Deme bana bot herkesi alacak.
Öldürecek bize ha.
Oğlum iki tane bot var.
Kaldırdığın gibi bota gelsene.
Kalktı tamam.
Abi bir tane daha var. Ben de bayıldım bota.
Ana! Ha siktir.
Ne?
Oğlum.
Ne? Abi One Man Squad mı?
İki,
Hayatımda gördüğüm en iyi One Man Squad bu arada.
Duo Squad bu arada, tamam mı bu? Ve ayrıyetten adamlar bir anda Fatih Ligi'ni bitirdi. <laughs> Yemin ediyorum bir squad şey duolar. Botlar sıkıntı ya. Botlar sıkıntı. Bir botçuk.
AVM etkisi abi.
Bir de botu izleyememek çok kötü bir şey ya. Çok kötü ölmüş abi. Çok kötü ölmüş.
O neydi ya?
Bu niye indi? Ne oluyor?
Hala geliyor ama arkada.
O ne abi?
Bu ne?
Barış mı? Barış ne oldu? Barış tamam.
Barış mı?
Iptal herhalde.
Ben buradayım kanka, Barış'la ne alakası var?
Barış mı? Barış
Barış demiyorlar mı Kadir? Bana mı öyle geliyor?
Barış diyor ya.
Kim? Aa, kim o? Adaş kim? Oğlum herkes demek ki Rasal ne olur Barış kesin.
Aynen doğru.
Ya nasıl tahmin ettim ama?
Barış tamam.
Hepsinin ismi yazıyor çünkü. Onunki yazmalarına göre.
Arabada gözükmüyor. Senin silah daha bile geride kalıyor ha. Gelecek mi gelmeyecek mi?
Arabadayım.
Abi sen şöyle bir dursana. Benim sana güzel bir hareketim var. Sen böyle bu sapıtta bir daha ne yapar bu? Geri zekalı, bu hileleri ben anlamıyorum gerçekten.
Bekle, bu kesin hak etti bunu. Alihan bak tam zıpladığı pozisyon, tamam mı? Hazırsak bunu
Alihan bu edit yapmayı çok seviyor bu arada. Her zaman yapalım onu diyor.
Bir şey gitsin artık şu uzaya. Millete, hayırlara vesile. Uçtu, yemin ederim bu da uçtu.
O yüzden sürekli o kıyafeti getirelim, Bu kıyafeti getirelim.
Niye o abi?
Ne oldu aslan parçası TikTokçu seni Yiğiso? Azar Gaming'in sahibi, Azar TV'nin efendim Yiğiso. Villaya atlayıp kacağı yapan Yiğiso efendim duyamadım. Bir daha söyle, duyamadım.
<laughs> Niye alttan abi? Bana laf söyledin, niye alttan vurdun?
Niye mi alttan vurdum?
Ha.
Niye mi?
Hani Erangel'dakilerini sektirmeyi seviyorum ben çünkü.
Evet tamam o zaman
hayır şu kıyafet daha güzel, şunu getirelim. Hop premium getirelim, hop klasik getirelim, hop çark getirelim, hop board getirelim, hop araba getirelim, hop uçak getirelim, hop götümüzü saralım, hop uçak. Yani sürekli bir cebimizden sürekli para. Para.
Ama bu gerçekten güzel kutu.
para, para, Para. Para.
Vallahi güzel kutu. Ben kıyafeti çok beğendim.
Köpek.
Nasıl değmedi ya? Arkadaşlar. Dur bakayım, at şunu.
O ne lan?
O ne lan? Ya böyle şeyler niye beni buluyor arkadaşlar, bir dakika.
Ne oluyor oğlum ya?
Lan ne yapıyorsunuz?
Feno.
Oğlum manyak mısınız lan? Nasıl girdiniz oğlum oraya? No hack. No hack. Aha. Ya!
Oğlum kendini nasıl soktu? Aa biri daha var orada.
Eyvallah bro. I love you Arabia.
Ama işlemiyor ya.
No, I am sorry. I am sorry Mr.
Oğlum bunu var ya, bunu şey görmesin ha. Ben size söyleyeyim. Egot'u görmesin. Ana aman Allah'ım, hayal mi gerçek var? Her kutunun içine bakmak zorunda kalırız. Ama Can da akıllı, hemen akıl etmiş, sıkmış öyle.
Flexible.
<laughs>
Gördün değil mi hareketi?
Asıl hareket bu kardeşim. Bak şakaları yok. Abi ben bu videoyu izledim. Yani izlediniz hepiniz de. Adamlar zıplayıp zıplayıp koltuk değiştirip birbirlerini vurup devam ediyorlar böyle. Ve en son araba patlıyor galiba. Birbirlerini vuruyorlar salaklar.
Bak, Gidiyor.
niye böyle bir şey yapıyor anlamadım. Bak iyi izle. Gelişine kardeş. Gelişine. Gelişine. Tamam mı hala? İyi izle. Editörüm var. Huzurum var ya. Daha ne kadar acaba kötü bir sprey olabilirdi? <laughs>
Skop açmamalıydım, skop açmamalıydım, skop açmamalıydım, skop açmamalıydım.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Ama Godzilla des. Aa. Kanka değiştirmişim ben.
Godzilla yeni kıyafetin nasıl diyor?
Lan oyunun içinde kıyafet değiştirebiliyor musun?
Evet. Ciddi olamazsın.
Hayır hayır, ben bekleme alanında değiştiğini biliyordum. Oyunun içinde değiştiğini bilmiyordum.
Ciddi misin sen? Bence troll yapıyorsun.
Yemin ediyorum ki bilmiyordum.
Bu abi bir yıldır var onu satayım ben.
Barış abi 4 yıldır bu oyunu oynuyor ayıp yani.
Lan ne alakası var şimdi ya? Bir dakika, kıyafetini mi değişti cidden?
Ben.
Godzilla yeni kıyafetin nasıl?
Hani değişmedi. Yemeyin beni.
Kanka
Hayır değişmiyor. Hani neresi değişiyor?
Abi videonun konsepti
değiştirmişim ben.
Al abi.
Flex'e vuruyor ya. Abi dinlesene bir. Flex'e vuruyor ya. Bilerek yapıyor. Yani videonun amacı bu zaten. Konması bu. Flex'e vuruyor. O yüzden değiştiremiyor kıyafeti.
Namına koyun, bu Süpermen mi bu adam aksiyonu telefona giriyor tak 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 kuşanıyor.
Ay vuruyor ya. Diyelim sen kıyafet değişiyorsun. Ben sana yumruk atıyorum. Bozuluyor.
Oğlum.
Hani videonun konsepti o şu an.
Chat'teki çoğu kişi de daha yeni öğrendi benimle beraber.
Kim misin? Allah Allah. Demek ki sen bilmediğin için chat'e göstermemişsindir. Ha, bu da
Ha yumruk atıyor, o da doğruymuş. Yumruk atıp.
O da mantıklı.
Oğlum ben o zaman öyleyse ben de ikinci setup'ı da kurayım madem öyle.
Ya
havada mesela değişebiliyor musun? Top paraşütü değiş falan. Olmuyor gerçi. Taba basamıyorsun.
Anasından abi yani.
Ben değiştiriyorum bir dakika.
Aa yüklük değiştiriyor diyor.
4, 5, 6.
5 lan da.
5 mi?
Of.
Ha 7 saniye beni nerede oyalayacaksın peki kanka?
<laughs>
Sanki 4x nerede?
Burayı terk et! Burayı terk et!
İsteyen yok mu? Burayı terk.
Evet abi odur ya.
Ersin yapabileceğin en güzel hareket araçla bir yere kaçmak.
Atma.
Yani onu da yapmak istemiyorum. Dur bakalım bulacağım bir şey şimdi.
Ersin abi M4 de var ya. Gel gel gel.
Oo M4 alırım.
Sayı kalmadı.
Aynen ya.
Geçiyor mu orada?
Yallah.
Atla abi atla atla atla.
Gördüğünüz gibi istilası altındayız arkadaşlar.
Yine yetişir ki. <laughs> İnat etti anasını satayım.
Bak ya. Hadi. Hadi. 2. Oğlum ben var ya bir tur daha değiştirirdim ha Memo.
Kendi hatam yüzünden ya saçmalık.
Ne oluyor? Bu hangi senaryo? Ya hayır ya. Bak bak bak, sana bir şey söyleyeyim mi? Mükemmel bir oyundu. Bana bu bomba nereden geldi açıklayın. Şu arada galiba bir ara bıraktım orada. E bırakmamışım amına koyayım.
Abi yo.
Bomba geldiği gibi kurmuş olabilir.
Hayır ya.
İnceyi fark etmedin abi sen Barış abi, o inceden geçmiş olabilir.
Hayır abim. Sağa doğru vermişim ucunu. Bak iyi izle. Bak bekle. Hadi artık. Lan oyna. Çok mu yavaşlattık abi?
<laughs> Çok yavaş oldu.
Bak bak.
Aha, geliyor. Bak şimdi Barış abi.
Abi. Bir dakika. Bomba şu.
Vurmadan önce geliyor.
Bomba bu.
Bomba.
Bomba geçmiş.
Allah Allah.
Bomba geçmiş.
Güzel abi.
Çok can sıkıyor böyle. Çok gerizekalılar öldüm ya. Çok aptaldı ya bu takım. Abi bir saniye daha erken atsaymışım. Takımım aldı abi bunu.
Çık saçmalık bu ya. Bu ne böyle ya? Alıyor musun? Giriyoruz.
Bence girmeyin abi ya.
Oğlum keşke şu oyunu FPP'de oynasak ya. TPP kalksa. Yemin ediyorum.
Abi Ne sarar ha.
Vallahi çok sarar ya. Bak millet neden FPP izlemeyi sevmiyor arkadaşlar, ben anlamıyorum ya. FPP en iyisi. Yani oğlum aldığın silahın skinini falan da çok rahat güzel görebiliyorsun. Yakın fightlarda da zaten çok iyi.
Aynen.
Bir de scope. O ne lan? Nereden girdi oğlum bu? Nasıl girdi lan o buraya?
What?
Girilmez abi ya. Ölüm.
Arkada bir adam daha var. O nasıl girebiliyor oraya oradayken?
Ha burada burada burada. Bu nereden çıktı?
Oğlum
Bu nereden çıktı?
Oyuna bak sen. Dışarıda gene bir şey oluyor. Ne oluyor? Ne oluyor ya 2 saattir? Bu sefer binmedim tabi arabaya. Ben bu senaryoyu daha önceden biliyorum. Arkadaşlar çirkinleşmeyelim. Bak daha önce gördüm bu senaryoyu. Yapmayın.
Aradan mı girdi?
Severek ayrılın. Gerçekten bu ilişkinin bir sonu yok arkadaşlar.
Egoist Pati gösterdi mi?
Daha sonra saygı duydum, tüme girdiniz. Ayıp yani. Bu ayıp. Ayıp bir şey bu. Artık sizi uğurluyorum.
Bir de sıkıyorum bunları, patlatıyorum. Bak o kadar ben tırsıyorum bunlardan.
Yapacak bir şey yok. Çok üzgünüm. Buralar. Çok üzgünüm.
Adam mı orada?
Yo. O gitti, sen de
En son benim götüme araba girdiydi ya.
Yok. Video at belki FPP tutar. Herkesin FPP video atması lazım ben atarken. Herkes anlaşırsa ben atarım yani. Gayet de zevkli oluyor. Güzel videoydu bu arada.